Ece Nil merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşlara sürpriz yapalım mı?
İstiyorum.
Tamam, güzel bir sürpriz mi olsun?
Evet.
Eğlenceli bir şey mi?
Evet.
Paylaşalım mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bakalım ne var? Aa, bir kutu. Bu ne kutusu?
Bu alakalı yapboz.
Harika kanatlar yapboz mu?
Evet. Burada talimatı yazıyor.
Gerçekten mi? Aa, evet.
Hadi açalım.
Bence eğlenceli bir şeye benziyor.
Hadi açalım.
Eğlenmeye ne dersin?
Tamam.
Tamam, açalım mı?
Açalım.
Hadi bakalım. Sen açmayı biliyor musun?
Açmayı biliyorum.
Tamam.
Burada.
Tamam. Dökelim. Kutuyu çevir, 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 çevir. Oo, bayağı varmış. Evet. Poşetli olanları bunun içerisine koyalım.
Hı.
Ver. Ece Nil. Hı, böyle koyduk. Bunları ayırdık. Bunun içine mi?
Hayır, buraya buraya için.
Tamam, içinde olsun. Ece Nil biraz düzenli. Evet, içini de koyduk.
Yapalım.
Yapalım. Peki acaba bu nasıl bir yapboz sen biliyor musun? Nasıl peki?
Bu düzenlik yapalım.
Efendim? Tamam. Önce ne yapalım?
Aa, burada göz gördüm.
Ne gördün?
Göz.
Gözleri gördün mü? Ece Nil.
Hı.
Heyecanlı arkadaşlarımız bir bizi izlemek için can atıyorlar değil mi? Acaba nasıl bir resim çıkacak merak ediyorlar mı?
Hı.
Öyle mi? Güzel bir resim mi sence?
Hı. Evet.
Harika kanatlar mı demiştin sen buna?
Evet.
Evet, gözleri buldu değil mi? Evet bakalım. Evet. Başkasını buldun mu?
Baba ben süt istiyorum.
Hmm.
Ben yaparım sana şimdi süt anneciğim.
Tamam. Tamam.
Tamam, sen yap onu.
Evet, Ece Nil çok harika bir yapboz yapıyor. Hadi bakalım Ece Nil, hazır mıyız? Hadi bakalım. Bir an önce yapalım, arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar çok heyecanlı. Senin harika kanatlar yapbozunu yapıp tamamlamayı ve görmeyi istiyorlar. Bence çok güzel, heyecanlı. Neler neler yapacak. Ece Nil çok harika oldu. Devam ediyorsun. Evet.
Çok güzel. Parçalar bayağı çoğunluğu yapıldı. Ece Nil şu an için güzel bir şekilde yapbozunu bayağı bir tamamladı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ece Nil çok dikkat ediyor. Size güzel eğlenceli resimler göstermeye çalışıyor. Şu an için yazıları da birleştiriyor. Evet, harika oldu bence. Ece Nil çok süper, çok güzel. Arkadaşlar merak ediyorlar. Merakla tamamen sonucun gelmesini bekliyorlar. Evet Ece Nil, sence nasıl oldu? Güzel oldu mu? Arkadaşlar beğenir mi dersin? Evet. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Nasıl?
Hmm.
Harika. Bakın. Evet. Çekimi bak, görüyor musun Ece Nil? Nasıl güzel olmuş değil mi? Evet. Arkadaşlar beğendiniz mi? Ne oldu Ece Nil? Evet. Bakalım şimdi. Ece Nil. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım. Takip etmeyi unutmayalım. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.